Selim kesin yine o kızın yanındadır. Kızın annesi neredeyse arayıp bulalım. Sen Selim'le konuş. Cennet kesin ona bir şeyler anlatmıştır. Kimse bulup konuşalım.
Nilgün yeter artık. Yeter sus. En azından rahat rahat yemek yiyeyim.
Demek yemeğini rahat rahat yemek istiyorsun.
Nilgün manyak mısın sen? Ne yapıyorsun?
Yoruldum. Çok yoruldum. Selim'i kaybetme korkusuyla yaşamaktan çok yoruldum. Cennet, özlem, hepsi bizim için bir tehlike. Ama sen yemeğini rahat rahat yemek istiyorsun. Tamam. O zaman ye rahat rahat. Ben doydum.